Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu fonksiyon dönüşümleri, temel dönüşümler olacak fonksiyonlarda. Ee, konu anlatımını çözeceğimiz testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan dört dörtlük konu pekiştirme testleri A Y T matematik fonksiyon dönüşümleri ikinci testi olacak ki siz biliyorsunuz aynı testimiz yine aynı zamanda Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan dört dörtlük konu pekiştirme testleri on birinci sınıf matematik kitabının da bir parçasıdır sevgili arkadaşlar. Ee, ben buraya oynatma listelerinin linkini koyuyorum. Bu oynatma listelerine tıkladığınızda her iki kitaba ait tüm testlerin çözümlerini sırasıyla konu anlatımı detaylı bulabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda daha fazlaları için M E B tekrar testleri, kazanım kavramı testleri, O G M Materyal Soru Bankası mobil uygulamalarını da şiddetle tavsiye ediyorum sizlere arkadaşlar. Hepsinin oynatma listeleri fizik ve matematik dersine ait kanalımda mevcuttur. Videonun açıklama kısmına ekliyorum sevgili arkadaşlar. T Y T, A Y T için gelen arkadaşlarım dokuzuncu sınıf, onuncu sınıf, T Y T mezuna üç adım T Y T, mezun B A Y T için üç adım A Y T'ler. Bunlar da kanalımda mevcuttur arkadaşlar. Çok popüler bunlar da. Onların da videonun açıklama kısmına ekliyorum arkadaşlar. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımlı yardımcı olmaya çalışacağım sevgili arkadaşlar. Birinci soruyla başlayalım. Bismillah, bakalım ne diyor. F tek, G çift fonksiyondur. Birinci testte de yapmıştık zaten. F artı G eksi bir eşittir altı ise diyor arkadaşlar. Olduğuna göre olduğuna göre aşağıdaki işlemlerin hangisinin sonucu yine altıdır? Dananana. Bu ne sevgili arkadaşlar? Bilmeyen arkadaşlar için yazalım. F eksi bir ile G eksi biri toplarsan altı yapıyormuş. Değil mi? Bu arkadaşın yazı şeyi bu. Heh. Kalemden tasarruf yapmışlar. F G diye yazmışlar. Peki arkadaşlar işte burada şunları yazacağız. F tek fonksiyon ise ne demiştik arkadaşlar? Hop. Bak tek fonksiyonda e, fonksiyonun e, kendisi arkadaşlar. Şöyle yazalım o zaman. Fx eşittir eksi f eksi x'e eşit oluyor arkadaşlar. Tamam mıyız? Tamamız. Yani ben fx yerine f bir yerine eksi f eksi bir e, bunu da eksiyle çarpacağım. Artı bir yazabilirim. Arkadaşlar şu değer hop bu değerle aynı. Bak eksilisini yazdım. Hop artı birini yazdım. Kabul mü? Kabul. Diğer yandan sevgili arkadaşlar G çift fonksiyon. Çift fonksiyonda da ne demiştik arkadaşlar? Eksilisine eşit. Yani G fonksiyonu da arkadaşlar Gx eşittir G eksi X. Ben nerede? Hop, bak burada bunu yazdım. Şimdi Gx'i gördüm, burada görüyorum. G eksi bir de arkadaşlar kime eşit bu durumda? G bire eşit.
Değil mi? G bire eşit. Bak şunu şöyle düşünsene. Çift fonksiyon y eksenine göre simetrikti. Yani sevgili arkadaşlar ben bir fonksiyonda dört girdim. Mesela beş sonucunu aldım. Şimdi diyor ki sana ya Şimşek diyor sen diyor bu sefer eksi dört girdiğinde de y ekseni simetrik olacak ya. Eksi dört girdiğinde de yine B beş sonucunu alacaksın. Tam simetrik olacak. Bak dört girdin, eksi dört girdin. Eksi bir girdin, bir girdin. Aynı sonucu alırsın diyor. Ha, tekte ne? Bak artılısını eksilisini girersin ama bu sefer aldığın netice negatif işaretlisidir diyor. Bitti. Arkadaşlar benim hop arkadaşım bu olacak. Arayacağım şey bu. Bunu da güzelce düzenlersek sevgili arkadaşlar ne görüyorsun? Bak G bir eksi F bir. Yani G eksi F biri söyleyebilirsin yani. G'den F'ye çıkmış. Bu da E şıkkında gözükmüyor mu? Konu kapandı yani. Bu kadar. Kapı işi. Harika. İki numara ile devam ediyoruz. Fx eşittir arkadaşlar x kare eksi dört x artı dört. Fonksiyonunun grafiği x ekseni boyunca negatif yönde m birim. Arkadaşlar x ekseninde m birim ee, negatif yönde deyince neydi arkadaşlar? Sola doğru ne yapıyorum? Ekleme yapıyorum. M birim sola almak demek arkadaşlar x artı m yapacağım demektir. Anlaştık mı? Güzel. Sola alıyorsam x artı m yapacağım. Ve y ekseni boyunca pozitif yönde n birim yukarı. Arkadaşlar n birimde yukarı alıyorsam da ne yapacağım? F x artı m'ye bu sefer n ekleyeceğim değil mi? N de eklenecek. Güzel. Çünkü yukarı doğru alınca da bütün f fonksiyonuna a ekliyordum a birimse. Burada da pozitif yönde n birim yukarı. Ötelendi ve şu arkadaş elde edildi. Elde edilmiş burada m artı n. Bunun benzerini birinci testte de çözdük. Yani şu arkadaşa şu gerekli dönüşümleri yapacağım arkadaşlar. Bu dönüşüm neticesinde karşıma bir fonksiyon çıkacak. İşte o fonksiyon bu fonksiyon olacak. E birbirine eşitlediğimde m ile n'yi bulmaya çalışacağım. O zaman yazalım. Arkadaşlar şu fx'te şimdi bak f x artı m artı n'yi yazalım. Önce x gördüğümüz yerlere hep x artı m yazalım. X artı m'nin karesi. Ha dur dur ben sana böyle yapayım. Bir de çok kolay çözeceğim sana bunu. Bak neden ko- çok kolay olduğunu göstereceğim. Böyle yazacağım. Uzun uzun göstereyim. Sonra eksi dört çarpı x artı m yazacağım gene. X artı m. Sonra artı dört. Bu arkadaşlar benim fx fonksiyonum. Doğru mudur? Doğrudur. Şimdi bu arkadaşa bir de artı n ekleyeceğim. Sevgili arkadaşlar bunun gerekli işlemleri yapıp eşittir diyeceksin. X kare artı iki x artı beş. Ee, x karelerin katsayıları bir, x'in katsayısı iki ve sabit sayı beş olacak şekilde m ve n'yi bulacaksın. Tamam mı? Tamam. Bak aslında bu soruyu böyle sormalarının sebebini ben sana çok güzel bir göstereceğim. Artık on birinci sınıf öğrencisin. Arkadaşlar şu arkadaş kim?
Bu arkadaş x eksi ikinin karesi değil mi? Evet. Bak fx x eksi ikinin karesi. Şimdi bak daha, çok daha kolay yapacağız. E sevgili arkadaşlar x'e m ekleyelim. Bak x eksi iki, hatta şöyle yapayım da daha güzel görsün. M ekliyorum şimdi. If x artı m artı n yapıyorum. X artı m eksi ikinin karesi ve n ekliyorum. Tamam mı? Tamam. Hocam ne yapıyorsun sen ya? Ne anladık ki bundan? Bak dikkat et. Şimdi bak G X'te çok güzel bir numara çekeceğim sana. Arkadaşlar o yüzden diyorum sen on birinci sınıf öğrencisin artık canım. A Y T, T Y T kapında, kapını yakında çalacak. Arkadaşlar şunu tam kare yazmaya çalışacağım. X kare artı iki x artı bir artı dört. Hocam ne yapıyorsun? Arkadaşlar şu beş değil mi? Evet bu beş. E ben bir G X'i böyle yazamaz mıyım? Yazarım. Niye böyle yazdım? Bak şunun için yazdım. Şu arkadaş avaz avaz tam kare şekilde yazacağım. X artı birin karesi artı dört değil mi? Aa evet. Arkadaşlar ne görüyorsun? İşte bak sen bunu aslında parabollerde de yapıyorsun. Parabollerde de yapmayı öğrenirsen nefis bir şey elde edersin. Hani R K'lara giden yol vardı ya o. Arkadaşlar şu arkadaşın bu arkadaşa eşit olması lazım. Şimdi elini vicdanına koy. N buradan avaz avaz varmıyor mu? N eşittir dört. E bak burada da artı bir görüyorsun. E, artı birin de m eksi ikiye eşit olması lazım. M eksi ikinin artı bire eşit olması lazım. Dolayısıyla m'nin de üçe eşit olması lazım. Arkadaşlar geçmiş olsun. N artı n'yi mi soruyordu? M artı n. dört artı üç yedidir. Bak burada da söyledim. Artık burasını sana bırakıyorum canım. Yani matematik bilen insansın yani. Burada çarpmanın toplama özelliği, dağılma özelliği. Onu oraya gönder. Ee, çok isteyen arkadaşlarım zaten diğer kaynaklar hep böyle çözmüştür. Ben size söyleyeyim. Ama bu arkadaşın şık çözümü budur. Ben sana onu da ayrıca söylemiş olayım. Anlaştık. Burada bunları dağıtacaksın. Yine M'yi üç, N'yi dört bulacaksın. Okey tomato. Polinom eşitliği yapacaksın yani burada. üç numara. Fx arkadaşlar eksi x eksi iki fonksiyonuna ait olan grafik y ekseni boyunca pozitif yönde iki birim. Hop pozitif yönde iki birim. Yani yukarı taşı beni diyor iki birim. Ötelendikten sonra x eksenine göre simetri alındığında arkadaşlar x eksenine göre simetriğini almak da demek ne demekti? Bak şuradan görelim. X eksenine göre simetri bütün fonksiyonu eksiyle çarp demek. Bak bunun sebebi de şu. Gel buraya. Bak buradaki bir noktayı eksi, e, x eksenine göre simetri nedir? Mesela yedi olsun burası.
X'e göre simetrini alırsam bu arkadaş eksi yediye gelir. Yani y'lerin bütün y değerlerini eksiyle çarpmak demek. Ya da eksi d ise eksiyle çarpar artıya alırsın. Yani arkadaşlar sonra da eksi fx yap diyor. Değil mi? Önce yukarı al diyor. iki birim yukarı al diyor. Aldın. Sonra da eksiyle çarp diyor. Bak iki birim yukarı aldım şimdi. Eksiyle de çarpıp daha sonra, çünkü ondan sonra diyor bu oluşur diyor. Evet. Buna göre gx fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir? E gel şuracıkta bile yaparız bunu. Arkadaşlar öncelikle şu arkadaşa eksi x eksi ikiye helalinden bir iki ekliyorum. Ve bu arkadaşı olduğu gibi eksiyle çarpıyorum. İşte bu kadar. Gx bu. Tamam mıyız? Tamamız. Ee, gör diye böyle uzun uzun yaptım. Hala eksi dışarıda. Eksi x eksi iki artı iki. Bak ne oldu arkadaşlar? Gitti. Gitti. Eksi eksi x ne yapar arkadaşlar? X yapar. Aa, y eşittir x çıktı. Ha, ben bunu şöyle de göstermek istiyorum sana ya. Burada da çok güzel bir görüntü var. Sevgili arkadaşlar şöyle ki. Bak. Hatta gel grafiğini çizeyim ben sana da. Bir, bu da kamu hizmeti olsun. Arkadaşlar eksi x eksi iki ne demek? Eğimi eksi bir. Ee, y'yi de eksi ikide kesiyor. Bu arkadaş bak eksi ikide kesti, eksi ikide kesti. Eğimden çıkarttım. Y'ye sıfır ver, x'e sıfır ver. Hep eksi iki, eksi iki. Arkadaşlar bu arkadaşı bak iki birim yukarı kaldırsana. Bak şu noktayı iki birim yukarı kaldır, buraya gelir. Bunu iki birim yukarı kaldır, buraya gelir. Bu arkadaş bu olur. Şu işte arkadaşlar, şu fx ise, fx ise bu arkadaş da fx artı ikidir. Hizmetlerimiz bitmiyordu sayın seyirciler. Arkadaşlar şimdi y ekseni simetrini alınca bak şu arkadaşın simetriğini aldığımda neresi olur? Şu olur. Şu arkadaşını aldığımda da burası olur. E, kim bu? Y eşittir x. Hatta bu arkadaş y eşittir eksi x olduğunu gördün zaten değil mi? Bak. Bu arkadaşın grafiksel yorumu da budur arkadaşlar. Bu da sana benden bir bonus olsun. dört numara <clears throat> gelsinler. dört geldi arkadaşlar. Fx iki x artı iki fonksiyonuna ait olan grafik x ekseni boyunca x ekseni boyunca pozitif yönde dört birim ötelendiğinde arkadaşlar hop dört birim öteleyeceksem ne yapacağım? X eksi dört yazacağım. Bunu biliyorum zaten. Evet öğretmenim. Yani f x eksi dört. Ötelendiğinde gx fonksiyonu elde ediliyor. Aa, bu çok kolay oldu. Gx fonksiyonu aşağıdakilerden hangisi? E, sevgili arkadaşlar gözünüzün yağını yiyeyim. Yani çok kolay olmadı mı? Evet. dört birim sağa ötele diyor. Yani x eksi dördü yaz diyor. Yazıyorum. iki, x gördüm. X, x eksi dört yazdım. Artı iki.
Hopolop hopolop iki x eksi sekiz artı iki, iki x eksi altı. Herhalde boş kaldı. Tamamlamak için sordular bu soruyu. Diyarbakır. Konu kapanmıştır. beş numara. Obo, burada enteresan. Arkadaşlar fx x üzeri n artı bir eksi kosinüs x. Fonksiyonu çift fonksiyon olduğuna göre ne aşağıdakilerden hangisi olamaz? Nasıl yapacağım? Sevgili arkadaşlar şimdi fx iki tane ayrı fonksiyondan oluşuyor gibi düşünebilirsin. Çünkü bak x'e bağlı ikisi de. Şu mesela gx olsun. Şu da hx fonksiyonu olsun. Burada arkadaşlar ikisinin de çift fonksiyon olması lazım ki çift fonksiyon olması lazım ki fx de çift fonksiyon olsun. E zaten arkadaşlar kosinüs x çift bir fonksiyondur. Hocam nereden biliyoruz bunu? Arkadaşlar taze sen e, trigonometride öğrenmedin mi? Evet. Bak senin e, kosinüsün grafiği şöyle bir şeydi ya, çanak gibi. Ha şöyleydi. Arkadaşlar bu sol tarafa gittiğinde de şöyledir. Bak y eksenine göre simetrik değil mi? Burada da çanak var, burada da çanak var. İşte arkadaşlar bu kosinüs. Sinüs öyle mi? Sinüs şöyle arkadaşlar bak. Sinüs böyle, şöyle. Bu da tek fonksiyon değil mi? Sinüs de tek fonksiyon. Ha, bunu anladık. Arkadaşlar o zaman benim bakmam gereken şu. X n artı birin çift olma durumu. E sevgili arkadaşlar bunun da çift olabilmesi için ne olması gerekiyor? N artı birin çift sayı olması gerekiyor. Çift sayı olmalı ki çünkü çift fonksiyonlarda x'in kuvveti hep çift olmalıydı değil mi? Yani n artı bir çift olacaksa bak şu bir tek bir sayı. Ben tek bir sayıyı arkadaşlar tek bir sayıyla toplarsam ancak çift olur. Eğer teki çiftle toplarsam tek olur. E dolayısıyla n hep çift olmalı. Pardon tek olmalı. Yani bir olur, üç olur, beş olur, eksi bir de olur ama iki olamaz. dokuz. iki artı bir ne yapar arkadaşlar? üç olur. X üzeri üç tek bir fonksiyondur. Değil mi? Tek fonksiyondur. Adı üzerinde e, tek kuvvet. altı ile devam ediyorum sevgili arkadaşlar. altı numarada şöyle sesleniyor. Fx eksi x kare artı üç fonksiyonu grafiğinin x eksenine göre simetriği alındıktan sonra ha, arkadaşlar x eksenine göre simetriği ne yapıyorduk? Şöyle yapıyorduk. Eksiyle çarpıyorduk değil mi? Hatırla. Aldım. Alındıktan sonra y ekseni boyunca pozitif yönde iki birim. Arkadaşlar sonra iki birim yukarı al diyor. O zaman ne yapacağım? Şu arkadaşa bir iki ekleyeceğim. Ekledik. Tamam mı? Ekledim. Ve x ekseni boyunca negatif yönde bir birim ötelendiğinde. Arkadaşlar negatif yönde bir birim ötelemek demek de x'e x'e ne yapacağım? bir ekleyeceğim. X artı bir yapacağım. Yani şu arkadaş da onu şuraya alalım o zaman. Gel bakalım. Yeni kağıt ihtiyacı hasıl oldu.
Eksiği yaptım. F. Şimdi arkadaşlar sola öteliyorum. X artı bir diyorum. Hop artı ikiyi yazdım. Bak tekrar edelim. X eksenin boyunca simetriğini aldım. X eksenine simetriğini aldım. Sonra iki birim yukarı kaldırdım bu arkadaşı. Bir birim de sola aldım. Ötelendiğinde gx fonksiyonu elde ediliyor. Elde ettim. Buna göre g fonksiyonu kuralı aşağıdakilerden hangisidir? E sevgili arkadaşlar fx de burada zaten. Aynen şunu yazacağım. Eksi. Şimdi şunu yazıyorum. Dikkat et. X gördüğüm yere x artı bir yazıyorum. X artı birin karesi ama eksi. Bak eksiyi unutma. Bu eksi x karenin eksisi. Tamam mıyız? Tamam. Şu eksi de x eksenli simetriğimizin eksisi. Artı üç fonksiyonun arkadaşlar artı birlisini aldım. Şimdi buraya bir de artı iki ekleyeceğiz. Ama eklemeden önce ne yapıyoruz arkadaşlar? Önce şu arkadaşın bir eksilisini alıyorum. Şimdi artı iki ekliyorum. Tamam mıyız? Tamam. Bak burada dikkat edeceğiz. Şu fonksiyonu yazdım. Önce bu fonksiyonu yazdım. Eksilisini alıyorum. Sonra artı iki ekliyorum. Şu içeriği yapalım arkadaşlar. Şu arkadaş x kare artı iki x artı bir değil mi? Hepsini eksiyle bir çarp bunun. Eksi x kare eksi iki x eksi bir artı üç. Başında ee, kurt gibi bekliyor eksi. Şimdi şurası da artı iki oldu. Eksiyle çarp. X kare artı iki x eksi iki artı iki. Hobolop hobolop ikilerle vedalaştım. X kare artı iki x. Buyur sana gx fonksiyonu teşkil edilmiştir. Neredesin yavrucuğum? A şıkkındayım hocam. X kare artı iki x. Aman şuraya dikkat et, yanılma sevgili arkadaşım. Şunu yazıyorum. Bak bu bu. Hatta altını da öyle yazayım. Şu arkadaş, şu arkadaş. Bu arkadaşın eksilisini alıyorum. Heh, en son ikiyi ekliyorum. Tamam mı? Bütün bu işlemleri yaptıktan sonra iki birim yukarı kaldırıyorum. altıyı da bulduysak arkadaşlar yedi ile devam etmemek için hiçbir sebebimiz yoktur. Hasıl değil. yedi numara. F fonksiyonunun grafiği x ekseni boyunca pozitif yönde iki birim. Hop şöyle iki birim götür diyor beni. Götürürüm. Ve y ekseni boyunca negatif yönde bir birim. Hop sonra da şöyle diyor bir birim götürür müsün diyor. Hay hay. Ötelendiğinde buna göre aşağıdaki fonksiyon hangisi grafiği elde edilir? Oo çok güzel oldu gene. Arkadaşlar fx Bismillah başla. iki birim buraya almak demek ne demekti? X'e iki çıkar. F x eksi iki bir birim de aşağı indir. İndirdim.
Hop, bir birim de aşağı indirdim. Değil mi sevgili arkadaşlar? Bitti. Ee, başka bir şey var mı? Yok. Bu da çok kolay oldu. Bu da nerede? Tıp. Ha, A şıkkı. Tamam mıyız? İki birim sağa aldım. Bir birim aşağıya aldım. Bitti. Zaten sabahtan beri ilk testte de dahil olmak üzere çözdüğümüz on soruda hep aynı şeyleri yapıyoruz arkadaşlar. Tamam mıyız? Tamamız. Ha, bunu, şunları göstereyim. İlk testte gösterdim arkadaşlar. Şunlar bak bütün bu konunun özetidir. Tamam mı? Bunu da tıkır tıkır yaz. Şeyini az. Şöyle tutayım. Şurayı dondur. Evet. Sonra gel burayı dondur yaz. Tamam mıyız? Tamam. sekiz numara diyor ki arkadaşlar F tek fonksiyondur. Ne kadar güzel. Tek fonksiyonları nasıl yazıyorduk arkadaşlar? Fx eşittir eksi f eksi x. Ya da başka şekillerde yazacak olursan eksi fx eşittir f eksi x. Bu eksiyi buraya da atarsın falan filan. İstediğin şekilde dolaştır bu işi. Tamam. Tamam. Dur, buna göre f bir kaçtır? Arkadaşlar. Ha, bunu bir de şöyle mi çözeyim ya? Tamam, iki türlü de çözeyim. Arkadaşlar f eksi x gördüğün yere şunu yazabiliyorsun. Bak yazıyorum. Eksi fx. Bunu yazdım. Artı iki tane fx eşittir x küp eksi beş x. Yazdım. E zaten bu arkadaş ne demek? Fx demek. X küp eksi beş x'miş. Şimdi f biri söyle bana. X yerine bir yaz. birin kübü bir. beş çarpı bir beş. Eksi dört. Konu kapandı. Bursa. Şimdi sevgili arkadaşlar, hocam her defasında ben bunu bulmak zorunda mıyım? Bak şöyle de yapabilirsin. Gel x yerine bir yazalım, şunu yazalım. F eksi bir. bir yazdım. Artı iki tane f bir eşittir. biri yazdım arkadaşlar. Eksi dört. E sevgili arkadaşlar ne dedik? Bak şu arkadaş, şu arkadaşın eksilisi değil mi? Eksilisi. E iki taneden bir tane eksilisini çıkartırsam burası f bir olur. Bak f bir yine eksi dördü bulursun. Es kaza böyle yapacak olursan da bu yoldan gidebilirsin. Sıkıntı yok. dokuz numara sıkıntı yok. Y eşittir fx. Tek fonksiyon olduğuna göre hemen yazıyoruz arkadaşlar. Tek fonksiyonumuz neydi? Fx'imiz eksi f eksi x eşit. Ya da f eksi x gördüğüm yere eksi fx yazabilirim. Bunlar aynı şey zaten. Hangisi senin hoşuna gidiyor? Hangisini yazmak istiyorsan. Hangisinin değeri daima sıfırdır? Sevgili arkadaşlar açık ve seçik ortada. Bunlar birbirinin aynısıysa ben fx'ten şunu çıkartırsam sonucu sıfır bulmaz mıyım? Tek tek şıkları hiç denemeyeceğim. Bak bu arkadaş yedi milyonsa bu arkadaş da yedi milyondur değil mi? Çünkü dedim ki bunlar birbirinin aynısı. A, pardon. Dur dur. Ha, şunlar birbirinin aynısı. Şu eksi x.
Değil mi? Bak bu arkadaş da bu arkadaş aynı şey değil mi? Evet öğretmenim, bu bunun aynısı. E ben bundan bunu çıkartırsam ya da şundan şunu çıkartırsam, yani f eksi x'ten eksi fx'i çıkartırsam sıfır olur. Bunları görebilirsem olur. Bak bu arkadaşı işleme soktuğumda ne oluyor? Eksi eksi artı. Fx artı f eksi x daima sıfırdır. E burada da aynı şey çıkacak karşıma. F eksi x eksi eksi artı fx eşittir sıfır. Aynı şey çıktı, gördün mü? Yani bunu arayacağım arkadaşlar. Tutup bütün şeyleri bulmama gerek yok. Hocam burada a'lar var. E sevgili arkadaşlar gözünüzü seveyim ya. Ben bunu şöyle de yazamaz mıyım? F eksi yedi yüz altmış bir artı f yedi yüz altmış bir eşittir sıfır değil mi? E bu, bu o demek. Ha burada x yazmış, ha eksi a yazmış. Aynı şey, gözünüzü seveyim. Buraya yedi yüz altmış bir, bin dokuz yüz yedi, bin dokuz yüz beş, bin dokuz yüz üç, bin dokuz yüz altmış yedi, altmış sekiz, altmış bir ne yazarsan yaz yani. A, nerede görüyorum ben bunu? A'nda löp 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 löp. Diyarbakır değil mi? Aa işte Diyarbakır. F A ile eksi A'yı toplarsam sıfır olur. Konu kapanmıştır. Tutup da kendimi eziyetlere sokup şunları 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 ayrı ayrı yapmanın bir anlamı yok yani. on numara diyor ki F fonksiyonunun grafiği orijine göre simetriktir. Arkadaşlar duydun zilin sesini. Orijine göre simetrik dedi mi ne anladın? Tek fonksiyon olduğunu anladın. Tamam mı? Güzel. E tek fonksiyon deyince de neyi anladın sevgili arkadaşım? Yine az önce söylediğimiz üzere fx'in eksi f eksi x olduğunu ya da e, fx'in eksilisinin f eksi x'e eşit olduğunu anladın. Değil mi? Güzel. Ee, göre simetriktir. E, iki tane fx artı f eksi x eşittir x küp artı iki x. F M üç olduğuna göre m'nin değeri kaçtır? E sonra da bir basit bir fonksiyon sorusu arkadaşlar. Gel yine biz seninle ne yapalım? Fx'i teşkil etmeye çalışalım. İki tane fx paşa paşa duruyor. F eksi x gördüğün yere f eksi x gördüğüne eksi fx yazabilirsin. Değil mi? Bak eksi f, f eksi x kime eşit? F eksi x'e eşit. Yani f eksi x gördüğün yere eksi fx yazabilirsin. Yazdım ben de zaten bunu. X küp artı iki x imiş. İki tane de löp löpten bir tane löp löp çıkarsa bir tane löp löp kalır. Arkadaşlar şimdi siz böyle şımarıkça söylediğime bakmayın. Buradaki söylemeye çalıştığım şu. İki tane işte höbölöp eksi bir tane höbölöp bir tane höbölöp yapar. iki x eksi x x yapar bir tane. iki a eksi a a yapar. iki tane elma eksi bir tane elma bir elma yapar. iki tane fx eksi bir tane fx bir tane fx yapar. Bunu anlayabilebilmen için höbölöp löp löp diyorum. Bu nereye gidersen git böyle. M'nin değeri arkadaşlar diyor ki x yerine m yazdım. Bak x yerine m yaz. Yazalım. M küp artı iki m eşittir üç. Arkadaşlar bu durumda ne yapacağım? M parantezini alalım. Üçüncü dereceden denklemi kim çözecek? M kare artı iki eşittir üç. Sevgili arkadaşlar burada da minik bir dersimiz var. O da şu. Şimdi biz yani lise müfredatında zaten üçüncü dereceden denklemleri çözmüyoruz. Çözemiyoruz. Bu saatten sonra arkadaşlar iterasyon derler. İngilizcesi de iteration. Bu bilimin içinde de var olan bir şeydir. Net olarak çözemediğin şeyleri deneme yanılma yaparsın. Sonra dersin ki ya arkadaş şu iki tane sayı çarpımı üç elde edeceğim ya, bir ve üç elde etmeye çalışsam. E, şıklardan da gidebilirsin ki ben şıklardan gitmeyi hiç sevmem. Şık olmadığını düşün. Buradan şıkların olmadığını düşün. Ya neyi, hangi iki sayıyı çarparsam üç elde edebilirim. Bak bire üç olduğunu düşünsen M yerine bir düşündüğümde bak burası bir olur. bir düşündüğümde burası da üç olur. bir çarpı üç işimi görür. M de birmiş derim. Bu iterasyondur. Ayıp da değildir arkadaşlar. Ee, matematiğin içinde yer almaktadır. Vardır kıyısında köşesinde. Çok sıkıştığında böyle yaparsın. Ancak uyarıyorum. Çoğu, pek çok arkadaşımız arkadaşlar hayatını buna dayıyor. Hep böyle gidiyor. Böyle hayat geçmez. Sürekli iterasyon, sürekli iterasyon seni e, mafya, mafyasyona götürür. Maazallah. Önce bilimsel olarak ispatlarını yap et. Eğer yapamadığın, tıkandığın yerde iterasyon yapmak da mübahtır. Tamam mı arkadaşlar? Ama hayatını bunu iterasyona dayama, sıkıntı verir. Okey Tomento. Harika. Arkadaşlar testi tamamlarken burada görmüş olduğunuz testleri sana tekrar hatırlatıyorum. Büyük bir bölümü videonun açıklama kısmına oynatma listeleri linkleri şeklinde eklenmiştir. Onları da çözmek senin hayrınadır. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.